Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde Miro güvercinler var. Şimdi sizlere onları sunacağız, takdim edeceğiz. At takımları. Takımları atıyorsun değil mi?
Evet abi, bu yağlı dişi.
Tamam. Tamam.
Bu da yağlı erkeği abi.
Bunlar bir takım.
Aynen, bunlar takımlar abi.
Aldın bunların yavrusunu, yumurtasını.
Şu an altında yavruları var abi.
Ha, yavrular da burada mı?
Et. Yavrularını getirmedim daha, et abi.
He, et yavruları var.
Aynen.
Et yavruları.
İsteyene onları da veririm yani.
Anladım. Bunların şey fiyatı nedir Seçkin?
Hepsini toplu vereceğim abi.
Toplu.
Evet abi.
Tamam. Sunalım abi. Öbür günleri atalım.
Abi bu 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 büyük olan erkek değil mi?
Hı hı.
Şey, kızma. Bu da kendi yavrusu abi, kızma. Erkek.
Bu takımın yavrusu mu?
Evet abi.
Evet.
He, kız mı erkek?
Evet abi.
Şu anda flaş açık, flaşsız da çekerim ben.
Tamam abi. Bunlar da bir alt kardeş abi.
Evet, bu anne babanın bir alt kardeşi. Yani abi kardeş yan yanalar.
Bu ikisi, bu ikisi evet.
Bunlar bir takım yavru.
Bir de böyle bir hummi abi.
Hmm, yine bu takımdan gelme mi?
Evet abi.
Anladım. Daha fe, fe, felaket tüyde şu anda kuşlar.
Anne baba hepsi yavrusu. Evet.
Var mı başka?
Bir de kısır postamız var.
Bir de kısır postaları var abi.
He.
Ee,
Onları buraya hiç atmayalım. Yerde çekeyim. Oraya, şuraya, şuraya sür onları köşeye.
tamam.
Bunlar da kısır postalara.
Aynen abi. Yavruya yumurtaya bakar abi. Sağlam bakıyor.
Üç tane yavruya baktılar.
Ay maşallah. Zaten kendileri de dev gibi ha. Bunlar da öyle tırıvırı posta değil ha.
Aynen abi.
Güzel soylu postalara benziyorlar.
Jumbo, jumbo postalar.
Aynen, iri, güzel.
El avuca sığmıyor yani.
Aynen.
Markalı erkek bir de şey ne po- yarış postasından şey ya.
Ne diyorsun şimdi bu kadroya, kaç lira diyeceksin?
Abi şimdi e, şeylerle beraber mi söyleyelim? Nasıl yapalım?
Abi hepsi hepsi.
Hepsi.
Hı hı.
Kısır postayla birlikte.
Kısırlarla beraber.
Aynen.
E, pazarlık payımız olsun mu olmasın mı?
Abi sen süre kemiksiz rakamını söyle. Şura rahatsız etmesinler seni boşuna Seçkin.
Tamam abi.
Sen kemiksiz rakamını söyle.
Dip rakamı söylüyorum abi.
Aynen.
En dip pazarlıksız fiyatı. Pazarlıklı derse ona göre fiyat vereyim. Pazarlıksız bunların biteceği abi son rakam bin yedi yüz elli lira olur. Postalarda dahil.
Anladım. bin yedi yüz elli.
Aynen abi. Yani pazarlıklı olsaydı ben iki ikinin üstünde söylerdim.
İsteyen olur.
Tek.
İsteyen olursa iki tane de et yavruları var şu an.
Tabii alan, alan olursa zaten onları
Aynen.
Ha.
da alır.
İsteyen olursa onları da veririz.
İsteyenin de onları veririz yani.
Evet yani toptan alırsa zaten onları da alır herhalde.
Sorun yok yani. Aynen, zaten kısır postalarımda var yani, bakar onlara.
Evet.
altı tane Miro, bir takımda kısır bakacağı.
Evet abi.
bin yedi yüz.
Dip rakam bin yedi yüz elli olur, postalarla dahil.
Anladım.
Etler de dahil abi.
He.
Etler de içinde.
Tamam, çok iyi. E sen
Yani sekiz posta, şey sekiz tane miro, bir, bir çift kısır posta.
Şu tek, şunu tek çek istersen ya abi. Şu tek başına zaten bir lider yani. Yağlı dişi.
güzel güzel. Yani sen zaten bir takım anne babanın fiyatını söyledin zaten hepsini.
Takım olarak şöyle şu şekilde. Aynen öyle.
Doğru mu?
Evet.
Şu yağlı çok güzel kuş abi.
Yani bir takım anne babanın fiyatını söyledin zaten. Bir şey demedin ki.
Yavrular da bizden olsun abi, ne diyelim.
E, aynen eşe, eşantiyon oldu yani yavrularda.
Aynen.
Söylediğim fiyata eşantiyon oldu yavrularda. Vallahi şu takımın fiyatı yani ha. O, aynen kümesten o rakama da alamazlar.
Anne babanın fiyatı abi. Yani alamazlar abi.
Yerinden kümesinden de o rakamı alamazlar. Şunların güzelliğine bak ha.
Bir de canlı görseler abi daha güzel yani, canlı.
Ya tabii şimdi en güçlü kamera insan gözünün yarısının yarısının yarısı değil.
Evet. Evet abi.
Yani biz canlı gördüğümüz farklı, kameradan aksettirdiğimiz farklı. En güçlü dürbün, en güçlü kamera insan gözünün onda biri değil yani. Çok güzeller, çok. Yok yok, zararı yok. Zararı yok. Yanar dönerleri çok güzeller ya.
Evet abi. Ya işte kümesi komple verdik abi. Anne baba yavrular yani.
Yani altından gelenler de belli zaten. Hani kimse demesin ki bu bunlar yumurtlamıyor, yok yavru çıkarmıyor.
Evet evet.
Hepsi kendi yavrusu.
Evet vallahi çok da güzel atmışlar. Orijinal Mirolar işte, al. Değil mi?
Aynen öyle.
Orijinal Mirolar. Şimdi size nereden ulaşsınlar? Direkt telefon verirsek çok rahatsız ederler. Facebook hesabını mı?
Yok abi, telefon verelim abi. Hani boş muhabbet aramasınlar. Kuşlar zaten ortada. Sen de kendi gözünde gördün abi kuşları.
Çok güzel güzel. Gerçekten güzeller.
Ee, hani bu paraya da kimse vermez abi bu kuşları yani. Açık konuşayım yani. Benim çatı tadilata girdi diye komple. Bunların hepsini veriyorum abi. Bende kuşmuş kalmıyor yani.
Evet. Çok güzel. İnan bir şey de demedin yani. Yani alanda pişman olmaz.
Biz, biz sadece şu kısır postada üç yüz lira verdik.
üç yüz lira onlara verdik abi biz.
Şu sadece şu kısır postaları.
Aynen.
Evet. Bir de bu grupta kısır postalar var.
Anne baba da yavruya bakıyor. Kısır postalar da yavruya bakıyor. Hani anne babaya baktırmamazlık yapmasınlar yani. Anne baba şu an kendi yavrusuna bakıyor. Ben o yavruları getirmedim, et yavruları.
Çok hiçbir eksikleri yok bence. Sen zaten alırken de bayağı bir inceledin, sık dokudun.
Abi format olarak aynen. Büyük. Aynen abi.
Baktın, baktın, baktın. Son kulvarda karar verdin. Yani alırken bunları da seçici olarak seçici baktın yani.
Bak abi kınaya bak abi.
Çok güzel ya, çok güzel. Bir eksikleri yok. Yani yanar dönerleri, kınaları eksiksiz kuşların. Noksansız.
Şu yavrusu.
Tamam. Büyük abi, erkek.
O kızma. O da erkek.
Erkek.
Aynı babasına benziyor. Babası burada. Annesi burada. Annesi yağlı.
Çok güzel.
Yağlı mat çalışması kuşlar.
Bakın ta göğsüne kadar göğsüne kadar kına, kına, kınası iniyor.
İki tane de şey şey vardı. Adını sen söyle.
Fitillerini göster abi.
Yavrusu var.
Bakın arkadaşlar, yağlı fitillerine bakın. Yağlı kuşlar, beyaz fitil.
Beyaz fitil.
Yağlı kuşlarda böyle fitil oluyor arkadaşlar. Yağlı yağlı böyle tüy damarları oluyor. Böyle tüy, tüyler fışkırtıyor. Yağlı kuşlarda böyle oluyor. Noksansız kuşlar. Alan hayrını görsün. Boşuna miro aramasınlar. Sağı solu aramayın arkadaşlar.
İki tane de et yavrusu var. İsteyene onu da
Evet, bunları çok hızlı satılması lazım bence.
evet.
Anında gitmesi lazım.
Vallahi abi biz bir şey istemedik bunlara.
Bence de bir şey istemediniz. Şuna bak ya, aşk ya. Çok güzel. Alan bu postaları da al- alacak bunlarla birlikte arkadaşlar. Kocaman iki karış kuşlar.
Postalar dev gibi abi.
Ele avuca sığmaz yani.
Ele avuca sığmıyor abi.
İki tane de et yavrusu var. Onlar da hediye ederiz yani.
Aynen.
Gerekirse.
Abi kimse de pazarlık yapmasın yani. Benim dip rakamım bin yedi yüz elli.
Evet. Evet.
Telefonda arayıp hani işte ya bin beş yüz olur mu veya işte bin yedi yüz olur mu? Abi son rakam bin yedi yüz elli. Ben iki bin der bin yedi yüz elliye verirdim ama pazarlıksız rakamı bin yedi yüz elli abi.
Sen Allah Allah için hiçbir şey söylemedin kardeşim. Vallahi rakam olarak hiçbir şey söylemedin. Şunu kümesten sizin sıkıntınız var diye çıkartıyorsunuz kuşları.
Evet abi.
Kümesten gidip alsalar zaten anne babayı iki iki buçuk liraya çekerler direkt.
Evet.
Evet.
Ya şu an nereden internete de girseler üç liradan aşağı diyen yok takıma.
Minimum, minimum. Aynen. Aynen, minimum iki iki buçuk lira çekerler. Postalarda dev yani.
Cik cik.
Postaların altına koysunlar yumurtayı abi. Çekilsinler kenara abi.
Et yavruları da bilerek getirmedim ki yani et
Et yavruları hangiler bakıyor şu anda? Postalar mı bakıyor?
yok
Anne baba mı
Yok, anne baba,
kendi, anne
bakıyor?
anne baba
baba kendi bakıyor.
Tamam. Tamam. Ben sizi çok geciktirmeyeyim. Et yavruları da sakata atmayalım değil mi?
Evet.
Bir an önce anne babaya kavuşturun ki onları da. Gerçi hava sıcak ama Yanlarında olmalarında fayda var. Arkadaşlar boş muhabbeti aramayın. Son rakamını söyledi adam. Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Kuşun şurasında şu var mı? Yok mu? Bakın uzun uzun videosunu çekiyoruz. Yakından çekiyoruz. Boş trafik yapmayın. Yorulduk boş trafiklerden, muhabbetlerden. Daraldık, yorulduk da. O yüzden aramayın arkadaşlar. Alacak adam direkt I B A N numarasını göndersin. Değil mi?
Aynen öyle abi.
Aldım desin, defteri kapatsın gitsin yani. Bu iş böyledir yani. Bu iş böyledir. Herkes Allah'a emanet olsun. Sen zaten aradıktan sonra ben bağışlıktan telefon numarasını silerim. Video kalır. Telefon numarasını silerim.
Evet abi.
Bunların çok hızlı satılması gerekiyor.
Aynen. Evet abi. İnşallah.
Aklı olan adam bunları tabii ya alı, alsın, bir aile işte.
Alan bin hayrını görsün abi. Güle güle beslesin abi.
Al, al, alacak, üretecek bunlar. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Daha cikcik çok küçükler ya.
Cikcikler yeme düşmüş.
Ye-, yemde, he, yemdeler.
Hepsi yem, yemden yana sorun yok abi.
İyi.
Yemin işte onu.
Sadece bir et isteyene veririm, istemeyene ben et e, kendim de bakarım yani.
Alırlar abi, niye almasınlar? Ya, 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 yakından alacak adam alır.
Pompayla da bakarım, elimle de beslerim yani.
Yani.
Yakından alacak adam anne babayı ya et yavruları bir göze koyacak. Şöyle bir göze koyacak.
O zaman ne oluyor? sekiz
Olacak, bitecek yani.
Evet.
sekiz miro oluyor.
Evet.
Yo, anne babanın altına sürsün yine baksın ya.
İki, iki tane.
Tabii bir yere kapatacak alt üstü ya anne babayla yavruları.
Evet.